Aman Tanrım kanalımıza hoş geldiniz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayınız. İyi seyirler.
Al Sancak Bozdağ Film imzalı ilk bölümü 19 Ocak 2023 tarihinde yayımlanan, yönetmenliğini ilk olarak Can Emre'nin daha sonra ise Günay Günaydın'ın üstlendiği, senaryosunu Atilla Engin, Mehmet Arı ve Selman Kılıçarslan'ın kaleme aldığı aksiyon, asgari ve drama türündeki Türk televizyon dizisidir. Dizinin oyuncu kadrosunda Uğur Güneş, Gülsim Ali İlhan gibi isimler yer almaktadır. Biz de dizideki oyuncuların gerçek hayattaki sevgili ve eşlerini sizler için araştırdık. İyi seyirler. Zeynep Koltuk, 1981 yılında İstanbul'da dünyaya gelmiştir. Kendisi şu anda 42 yaşındadır. Türk oyuncu ve tiyatrocudur. Baba tarafından Gürcü asıllıdır. Bilkent Üniversitesi Tiyatro Bölümü mezunudur. Televizyonda Bizim Evin Halleri, Adanalı, Behzat Ç., Aramızda Kalsın, Ezra, Çukur, Kuzey Yıldızı İlk Aşk, Gelsin Hayat Bildiği Gibi, Atatürk gibi yapımlarda oynamıştır. 2013 yılında kendisi gibi oyuncu olan Tolga Tekin'le dünya evine girmiştir. Çift 2014 yılında boşanmıştır. Gözde Türker, 17 Eylül 1995 yılında Bursa'da dünyaya gelmiştir. Kendisi şu anda 27 yaşındadır. Mimar Sinan Üniversitesi Devlet Konservatuvarı Tiyatro Bölümünden mezun olmuştur. Kariyerine 2013 yılında Star TV ekranlarında yayınlanan Muhteşem Yüzyıl dizisinde canlandırdığı Safiye Sultan rolüyle başlamıştır. Ardından Poyraz Karayel, İstanbullu Gelin gibi yapımlarda oynamıştır. ATV ekranlarında yayınlanan Kardeşlerim dizisinde canlandırdığı Harika karakteriyle ünlenmiştir. Şu anda ise Al Sancak dizisinin kadrosunda yer almaktadır. Oyuncu 2021 yılında reklamcı Anıl Güler'le dünya evine girmiştir. Mutlu bir beraberlikleri vardır. Gülsim Ali İlhan, 18 Şubat 1995 yılında Bulgaristan'da dünyaya gelmiştir. Kendisi şu anda 28 yaşındadır. Bulgaristan'da düzenlenen süper model yarışmasında Ford modeli seçilmiştir. 2012 yılında oyunculuğa adım atmıştır. Gülsim Ali ilk olarak 2012 yılında yayınlanan başrolünde Hazal Kaya'nın oynadığı Son Yaz Balkanlar dizisinde oynamıştır. Ardından Son Çıkış dizisinde Ege, Sebdülbahir 32 Saat dizisinde Zeliha, Hanım Köylü dizisinde İlk Gün, Diriliş Ertuğrul dizisinde Aslıhan Hatun, Yüzleşme dizisinde Ayşegül, Payitaht Abdülhamit dizisinde Gülcemal, Gönül Dağı dizisinde ise Dilek'i canlandırmıştır. Güzel oyuncu daha önce hiç evlilik yapmamıştır. Şu anda ise Durul Bazan'la birliktedir. Eslem Akar, 23 Mart 1998 yılında İstanbul'da dünyaya gelmiştir. Kendisi şu anda 24 yaşındadır.
İlk kez 2011-2012 yılında Sen de Gitme dizisinde Elif Salihoğlu karakterini canlandırmıştır. 2018 yılında Avlu dizisinde canlandırdığı Ecem Demir karakteriyle ünlenmiştir. Ardından 4N1K İlk Aşk, Tek Yürek, Güvercin, Babam Çok Değişti, Hakim, Aile Şirketi, Kendinden Kaçak gibi yapımlarda da yer almıştır. Şu anda Alsancak dizisinde Sedef karakterini canlandırmaktadır. Güzel oyuncu Bahçeşehir Üniversitesi Mimarlık Fakültesi öğrencisidir. Kendisi daha önce hiç evlilik yapmamıştır. Şu anki sevgilisi bilinmemektedir. Ahmet Yenilmez 20 Aralık 1966 yılında Ordu'da dünyaya gelmiştir. Şu anda 56 yaşındadır. İlk kez 1998 yılında Deli Yürek dizisinde Sabri karakterini canlandırmıştır. Ardından Ekmek Teknesi, Sırlar Dünyası, Acı Hayat, Eşref Saati, Kollama, Dur Yolcu, İhanet, Kurtlar Vadisi Pusu, Kuruluş Osman, Kınalı Kuzular, Hür Adam, Sevdam Gözlerde Kaldı gibi yapımlarda da oynamıştır. Kendisi 9 Eylül Üniversitesi İşletme Bölümünü bitirmiştir. Üniversite yıllarında tiyatro ile ilgilenmeye başlamıştır. Evlidir ve Satuk Buğra isminde bir oğlu bulunmaktadır. Uğur Güneş, 10 Kasım 1987 Ankara doğumludur. Şu anda 35 yaşındadır. İlk kez 2011 yılında Yeniden Başla isimli sinema filminde Eray karakterini canlandırmıştır. 2017 yılında İsimsizler dizisinde canlandırdığı Kaymakam Fatih karakteriyle ünlenmiştir. Ardından Urfalı Ezel'den, Diriliş Ertuğrul, Sebtülbahir 32 Saat, Bir Zamanlar Çukurova, Kanunsuz Topraklar, Tamam Mıyız, Cep Herkülü Naim Süleymanoğlu, Serçenin Gözyaşı, Dumlupınar Vatan Sağ Olsun gibi yapımlarda da oynamıştır. Özellikle 2018 yılında Bir Zamanlar Çukurova dizisinde canlandırdığı Yılmaz Akkaya karakteriyle ünlenmiştir. Başarılı oyuncu daha önce hiç evlilik yapmamıştır. Son olarak şarkıcı Reyhan Cansu ile birlikteliği olmuştur. İdris Nebi Taşkan, 18 Ağustos 1997 İstanbul doğumludur. Şu anda 25 yaşındadır. Türk oyuncu ve basketbolcudur. Oyunculuk kariyerine 2014 yılında Muhteşem Yüzyıl dizisinde oynayarak başlamıştır. Daha sonra 2015-2016 yılı arasında Poyraz Karayel dizisinde yer almıştır. 2016 yılında Show TV'de yayımlanan Arkadaşlar İyidir dizisinde Eren karakterini canlandırmıştır. Ardından Poyraz Karayel, Fazilet Hanım ve Kızları, Zalim İstanbul, Baht Oyunu, Gizli Saklı, Ölüm Zamanı, Özgür Dünya, Benim Babam Bir Kahraman gibi yapımlarda da oynamıştır. Şu anda ise Alsancak dizisinde Aras Güner'i karakterini canlandırmaktadır. Kendisi daha önce hiç evlilik yapmamıştır. Eski sevgilisi oyuncu Simay Barlas'tır.
Emre Dinler, dizide Cengiz Uslu karakteri canlandırmaktadır. 1995 Hatay doğumludur. Şu anda 27 yaşındadır. 2013 yılında katıldığı Türkiye Modellik Yarışması'nda 3. olmuştur. 2018 yılında oyunculuk kariyerine adım atmıştır. İlk kez rol aldığı Söz dizisine hayat verdiği Tahir karakteriyle tanınmıştır. Ardından Gülperi dizisine Mesut, Sol Yanım dizisine Barbar, Yasak Elma dizisinde ise Ömer karakterine hayat vermiştir. Başarılı oyuncu daha önce hiç evlilik yapmamıştır. Ahmet Olgun Süner 24 Aralık 1982 yılında İstanbul'da dünyaya gelmiştir. Kendisi şu anda 40 yaşındadır. Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi'nden mezun olmuştur. Kısa süren modellik deneyiminden sonra oyunculuğa yönelmiştir. 2014-2015 tarihleri arasında başrollerini Hazal Kaya ve Aras Bulut İynemli'nin paylaştığı Maral adlı dizide Ceyda Düvenci, Fırat Altunmeşe birlikte rol alırken Benan karakterini canlandırmıştır. Ardından Mayıs Kraliçesi, Boynu Bükükler, Destan, Gamsız Hayat gibi yapımlarda da oynamıştır. Kendisi daha önce hiç evlilik yapmamıştır. Son olarak oyuncu Derya Şensoy ile birliktelik yaşamıştır. Video hakkında beğeni ve yorumlarınızı bekliyoruz. Bu tarz içeriklerin daha çok gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Diğer videolarımızda görüşmek üzere.